Merhaba sevgili dostlar. Köyümdeyim. Ordu İkizce Kaynartaş Avcalak Mahallesi. Yani Yukarı Kaynartaş Mahallesi Küme Evleri yeni adıyla. Ama inşallah Ünye'miz il olursa eski kimliğimize kavuşacağız diye düşünüyoruz. Nasip tabii ki bunlar olur olmaz. Allah bilir. Allah Teala ne derse o olur. Şimdi çantamız, köydeyiz. Çantamızı aldık. Nereye gidiyorsun diye soruyorsunuzdur eminim. Şimdi bugün fındıklığımıza gidiyoruz. Orada da fındık bahçalayacağız. Fındık bahçalama nedir diye bilmeyenleriniz vardır. Fındık ağaçları vardır. Ocak vardır. Ocağın içinde. Küçük dallar, en minik dalları kesiyoruz ve fındık zamanına hazırlık yapıyoruz. Temiz olacak fındıklığımız. Ne kadar temiz olursa o kadar bol fındık alırız. Ümidimiz var. Fındıklığa iyi bakarsak, çok iyi bakarsak iyi verim alırız diye düşünüyoruz. Kaliteli fındıklar olur diye ümit ediyoruz. Köyümüzün yolları, bu ara yol gerçi ama ara yol bile olsa toprak yol. Yolu yapmışlar gibi bir düşünce de olabilir ama daha güzel olabilirdi yani. İşte sahip çıkılmıyor biliyorsunuz. Sahip çıkılmayınca böyle oluyor. Bizim Karaağaç ve Avcalak ikisi bir tek mahalle. Muhtar Karaağaç'ta olduğu için çok fazla hizmet buraya geldiği söylenemez. Gerçi kendi mahallesine de hizmet çok fazla götürdüğü söylenemez ama bize hiç hizmet gelmemiş gibi duruyor.
Her zaman söylerim. Kendi köyünden seçeceksin ileri gelenleri. Sevmesen bile hizmet edebilecek insanları seçmelisin diye düşünüyorum. Bu benim şahsi düşüncem. Saygı duyarsınız, duymazsınız. Sizin bileceğiniz iş. Önemli olan taş üstüne taş koymak. Şurada karşıda çok güzel görüyorsunuz manzaralar. Muhteşem. Şurası minaremiz. Avcalak. Bu şekilde duraklatalım.